War Soccer Champs'te Ajax kariyerimizin yeni bir bölümünden hepinize merhabalar. 28. bölüm ile karşınızdayız. Evet, en son Ajax ile Şampiyonlar Ligi gruplarımızı açıklanmıştı. Şampiyonlar Ligi gruplarımızı oynadık. Ve Ajax biliyorsunuz şu an Ajax ile en son hedefimiz neydi arkadaşlar biliyorsunuz Ajax'a geldiğimizde yaş ortalamasını Ajax'ı 23'e kadar düşürmekti ve güzel bir başarı elde etmekti. Hollanda Ligi'nde kaldırabileceğimiz bütün kupaları kazandık arkadaşlar. Hem de tek sezonda da kaldırdık. Bir sezonda da kaldırdık. Neyse. Kupa kaldırdık. Hollanda'da kaç kupamız var? Hemen bir göz atalım. Ama Şampiyonlar Ligi için yeterli bir takım yok. Olmayacaktır da. Bir Avrupa Kupası kaldırabilme ihtimalimiz belki olabilir. Onlara bakacağım. Bir tane Avrupa Ligi var aslında. Hangi takımda kazandığımızı hatırlamıyorum. Arsenal'da kazanmış olabilir miyiz? Bir tane Hollanda'mız var. Bir tane Hollanda Ulusal Kupamız var. Bir tane Hollanda Süper Kupamız var. Hani Hollanda'daki bütün kupaları kaldırdık. Avrupa Kupası'nda eğer Ajax'ta kaldırdıysak Ajax ile arkadaşlar zaten sezon sonuna gelebiliriz. Sezon sonunda yeni takımımıza da geçebiliriz bu bölümde. Hedefimde yeni bir takım var artık. Ajax ile yapabileceğimiz her şeyi yaptık. Videoyu geçmeden videoyu beğenirseniz ve kanala abone değilseniz, ilk defa izliyorsanız abone olarak destek olursanız sevinirim ve bu tarz farklı içeriklerden yararlanmak için dediğim gibi kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kanalda farklı rebuild'ler de geliyor arkadaşlar. İzleyebilirsiniz eğer hiç izlemediyseniz diyorum. Ve kariyerimize başlangıç yapalım artık. Ajax ile bakalım 16. sezondayız kariyerimizde de. Artık yavaştan kariyer sonuna da geliyoruz arkadaşlar. 20. sezonda açıkçası kariyeri bitirmeyi düşünüyorum. Herhangi bir gelişme olmadığı sürece dediğim gibi. Yani maksimum 20. sezon dediğim gibi bizim sonumuz olacak. Bitişi de özellikle istediğim takım Altınordu tabii ki de. Ama neler olur neler bitecek tabii ki de kariyerimizin ilerleyen zamanlarında bilmiyorum. Tahmin olarak daha bir 4 sezon daha var dediğim gibi. Milli takımı hiç yönetmedik kariyerde. Kariyerde bir milli takım serüvenini yapabiliriz aslında. Eğer güzel bir takımdan teklif gelirse milli takımlardan. Türkiye milli takımdan gelirse çok çok güzel olur. İşte ona hayır demem bu arada. Onu tek seferde kabul ederim. Oo, Helio Gomez. 28 milyon euro Altın Ordu'dan. Ama potansiyelli bir genç bulmuşuz. Helio Gomez bize kalsın neyse eyvallah. Altın Ordu. Murat Toprak sakatlandı. Gel bakalım Bura Bey. Kudüs hala 79 bu arada. 37 yaşında ama iyi. Ajax gel bakalım. Şampiyonlar Ligi'nde bu arada çetin bir gruba düştük yani. Roma, Rangers ve Manchester United. Manchester United zaten oyunun en iyi takımı şu anda arkadaşlar.
2 attık. Güzel abi. Artık ligde çok konuşmaya gerek yok. Lig zaten bizim diyeceğim de Feyenoord bir puan arkamızdaymış. Oo, Feyenoord'a bak. Şurada bir ikinci lig kupamızı alalım. Bence Ajax ile yapabileceğimiz her şeyi yapacağız arkadaşlar. PSV şöyle bir göz atayım. Yok abi. Tırt. Devam et abi. Zaten farklı bir lige çıkmak istiyorum. Yani United tarzında bir takımlardan gelirse çok güzel olur. Yok abi, United'ı yenmenin mümkünatı yok. Anthony Morin attı. 1-0 oldu. Yine United bizi yendi. Evet, Roma şu anda <laughs> 5 puanın önünde. Roma'yı yenmemiz lazım. İkinci maçta, yani ilk maçta Roma'yı yenemedik galiba biz. Berabere kaldık. Herenver beraberliği. Oo, bu olmadı. Bizim sakatlıktaki Emmoğlu döndü mü geri? Abi bizim sağ bekte Johansen var. Oynasın abi ya. Bora Bey buraya gel. 77. Şimdi şöyle yaptığımızda 85, 92 Alex Wixon'un yani hız dışında her şey daha iyi abi. Alex Wixon oynamaya devam etsin. O biz defansif oynuyoruz. Oğlum deseniz ya. Oho. Manchester maçıyla biz açılış yaptık büyük ihtimalle. Aynen, Şampiyonlar Ligi ilk maçımız Manchester'la. Gel bakalım Roma. Murat Toprak ve Aziz Fernandez 2-0 yeniyoruz. Son maçta Rangers'ı yenmemiz gerekecek. Yani aslında dediğim gibi Avrupa Ligi'ne düşüp ikinci Avrupa Ligi'ni kazanabiliriz. Ajax ile mi ilk Avrupa Kupası'nı kazandık onu tam hatırlayamadım. Yorumlara yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Bakalım kimler de hem kariyeri takip ediyor, onu da görmüş olacağım açıkçası. Ulan nereye basıyorum, ikide bir coin'e basıyor ya, ilginç. Of, Klaus. Klaus Ajax kariyerimizin de yıldız oyuncusu Klaus oldu arkadaşlar. Yani bunu emin olabilirsiniz. Her gittiğimiz bir takımda biliyorsunuz bir efsane bırakıyoruz. Altınordu'da Madsen diyebiliriz. Barça çünkü oyunun gerçek ismi. Arsenal'da Rafael Torres. Rafael Torres çok farklı yerlere geldi. Geliyordu hala. Uçuyor. Bu arada Rangers yendik ve Şampiyonlar Ligi gruplarımızdan 10 puan ile ikinci olarak çıkıyoruz. Normaldir. Asist ve gol krallığında herhangi bir oyuncumuz yok. Todorovic kimmiş oğlum be? Rogerio Ferreira. Oğlum bunlar nereden buluyor bunları? Manyak mısınız lan? Öyle takımlardan bir teklif istiyorum yalnız. Gel bakalım. Bu Ajax'la bir Şampiyonlar Ligi gelir mi acaba? Bunu merak ediyorum arkadaşlar.
Bu arada Feyenoord bırakmıyor yarışı. Ensemizi yapışmış geliyor arkadaşlar. Bilmiyorum ne kadar fark ettiniz ama bayağı arkamızda, 2 puan arkamızda. Puan kaybı yapmamızı istiyor. Ama bizim Klaus'umuz, Murat Toprağımız var sağ olsun. Bordon döndü, sıkıntı yok, dönmeye devam etsin. De Graaf, Schaff, Klaus, Daniel, Brobbey 4-0 devirdik. Güzel, Feyenoord puan kaybetti ve şu anda Feyenoord'u yenersek rahatlıyoruz. Xavi Guerrero, Murat, 2 tane de Brobbey son dakikada tıklattı Feyenoord'a. Oy. Adem Polat mı? Oo, 73. Potansiyeli var mı acaba? Gulbrandsen var. 30 gol. Klaus. Klaus show yapıyor abi. Aziz Fernandez sakatlandı. Gordon MD'ye oynuyor. Okay. Yani aslında <laughs> oynayabilir bu arada. Şu şekilde takılsınlar. Klaus. Çeyrek finalle Groningen'i yeniyoruz ve yarı finaldeyiz. Şampiyonlar Ligi'nde kim geldi bakalım. Real Sociedad. Güzel abi. Güzel. Denk bir takım geldi. Denk, denk takım abi. Biz Şampiyonlar Ligi'nde çok iyi bir takım değiliz açıkçası. Ben hep hücumcu oynadım ama yani bizim bir Roma'dan çok bir farkımız yoktu. Rangers'tan belki biraz daha iyiydik ama Roma bize karşı biraz daha sıkıntılı takımdı. Guerrero. Oy abi sen nesin ya? Potansiyel vardı aynen. Güzel. Gelişimlere devam çocuklar. Gelişimlere devam. Michael attı. Klaus 2 tane de Murat Toprak. Murat Toprak da boş geçmiyor. Gol krallığına her an girdi girebilir. Güzel abi, burada puan farkını 11'e çıkarttık. Rahatladık. Aziz Fernandez döndü. Masar daha dönmedi. Şöyle dengeli oynayalım. Bu arada Demirel 80'e gelmiş. Oo. Dengeli oynayacağız. Orta sahamız çok zayıf. Altınordu Milan ile eşleşmiş. Arsenal da Partizan'la eşleşmiş. Partizan gruplarına çıkmış. Vay be. Xavi Guerrero attı. Matthew Wang attı. Yonan Man. Adamsın adam. Altınordu 1-0'la geçti. Baktığımızda sürpriz bir transfer Elye Wahi var. Erdem Aydın, Gürsoy, Yıldız. Altyapıda çok güzel bir altyapı bıraktık kendilerine. Umarım onu değerlendirebilirler. Gerçi 16'lıkta bir şey yapmadık. Doğru doğru. Chelsea, Liverpool.
Klaus, Murat, Murat 3-1 temiz skor arkadaşlar. Emin adımlarla da Şampiyonlar Ligi'nde de ilerlemeye devam ediyoruz. Fernandez gelmişken Fernandez şuraya bir çekelim. Bura Bey yedekte kalsın. Aslında şöyle, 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 şöyle. Of. 79 şundan dolayı düşük gözüküyor ama Vixen bugün bu maçta golü var Vixen. Klaus attı. Ve çeyrek finaldeyiz Şampiyonlar Ligi'nde. Bir tane yarı finalimiz var yanlış hatırlamıyorsam. Altın Ordu'da üst turda Arsenal 1-0'la geçmiş sadece. Vay be. Elie vay. O Torres gördüm ben. Aa, Ferran Torres'miş oğlum. Arsenal'daki Rafael Torres 89. Skok Nogli almışlar 85. Laik Beleus 82. Of, Gomez'e bak 93'e gelmiş. Stoperlerdeki Cavalcante falan. Oy abi, Arsenal'da çok çok iyi bir takım bıraktık yani. Altınordu'ya göre de iyi bir takım bıraktık sanki. Tabii imkanlar daha fazlaydı. Bu arada Twente'ye bak sen. Ama bizim Alman golcümüz çok sağlam çıktı abi ya. Bu Alex Wixon sakatlandı. Masart sakatlıktan dönmek üzere. Bozkurt gelsin buraya. Bozkurt'ta takılalım arkadaşlar. Hücumcu oynayalım. Ligde sıkıntı yok arkadaşlar. Buraya attık. Klaus, Chauer, Guerrero ve Johan Man. Man attı man. Heyman Atletico Konferans Ligi'nde vay be. Real Madrid gelmiş bu arada, görenleriniz var mı bilmiyorum ama. Maalesef Real Madrid'i çektik arkadaşlar, evet. Of, çok sakat işler ya. Ama iyi bir takım oldu ha. Ulan biz böyle oynasak ya. Dengeli oynayacağım abi. O kadar da korkak oynamaya gerek yok. Gel Real. Altınordu Manchester United. Oğlum en güçlü iki takım Manchester United, Bayern Münih. İkisi de bizim eski takımlarımızla eşleşmişler. 67'lik Luciano Souza mı? 78'lik Tito Blasquez. Ulan biz bunları devirebilir miyiz acaba? Biz Klaus atar mı bir tane? Sıkıştırma araya. İlk maç 0-0. Dengeli geçti açıkçası. Kafa tuttuk yalnız bizden güçlü Real Madrid. Abi Manchester durduramıyoruz ya. Arsenal geçmiş. Arsenal kazansa çok iyi olmaz mı ya? AZ Alkmaar. Sinan Karaçiç attı. Klaus. İki tane Klaus. İşte bu kadar. Şampiyonlar Ligi öncesi ısınmasını aldı burada. Şimdi güzel bir şov yapacak Real Madrid'e karşı. Hazır mısın benim oğlum? Haydi Klaus'um benim. Jean Pierre attı 1-0. Brasquez. Ohohoho. Jose Luis bilmem ne zart zurt. Kimsiniz oğlum siz?
Jose. Nerede Jose? Jose, Jose. Abi öyle birisi yok. 90'lık Rafael Bruno falan filan. Olacak işler arkadaşlar, evet. Bizden daha güçlü bir takımlardı. Yapacak bir şey yok. Altınordu 17 yalnız. Of. Arsenal yarı finalde. Güzel. Biz de eğlendik abi. Çeyrek finalde eğlendik. Yapacak hiçbir şeyimiz yok. Bizden güçlü bir takım geldi. İyi de oynadık açıkçası. İlk maç skorda elde ettiğimizi söyleyebiliriz. Ama yeterli mi? Maalesef yeterli olmadı arkadaşlar. Kendimizi yeni takımımızı bence artık hazırlayabiliriz. Yani çok ciddi iki teklif gelirse ben yani bir sonraki videoda da sizlere bırakabilirim yine Ajax gibi. Hatta yani bırakabilirim, sizlerden bir hedef koymanızı isteyebilirim. Bak bu güzel olur. O bu arada Hollanda Ligi'ni tekrardan kazandık. Son bir hafta kalmış, 36 ile Klaus gol kralı oldu. Garanti. Asist kralında 16, yani en yüksek 16. İlginç ama bizden asist yapan yok maalesef. Ligdeki son maç Heerenveen'e karşı Murat attı. Murat attı. Muratti. Oo, Mayer attı. Yedek sağ bek. Murat girdin mi oğlum? Ah, giremedi. Evet, 88 puanla 82'lik en yakın takımımıza öndeyiz. Gol krallığında Arsenal'dan Skog Magnolia. Asist krallığında kimse yok. Chelsea burada domine ediyor yalnız. Ve ah bir Real çıktı penaltılarda ya. Chelsea'ye bak. Oo, Pereira. Chelsea de çok sağlam abi. Chelsea'ye gidebiliriz. Yaş ortalaması da çok genç bir takım. Atalanta 27.7. Højlund herhalde 85-86'sı vardır. Mohamed Cho. Yaş ortalamasına bakıyorum takımların. 26, 26. Genellikle 26 civarlarında arkadaşlar. Aziz Fernandez sakatlandı. Okey, problem yok. Wixon gelsin buraya. Şöyle baktığımızda gelişimlerde Helio Gomez 79, 76 idi. Guerrero 81. Guerrero açıkçası güzel işler yapacak arkadaşlar. Guerrero'ya gittiğimiz takım alabiliriz. Bir yan Brobey. Brobey 2-0'la da bu kupayı da alıyoruz. Yine 3'te yani 2'de 2 yapıyoruz. 3. kupa için bir sonraki sezona geçmemiz gerekecek. Evet, gol krallığında sadece PSV'den ne oyuncular var. İlginç. Atletico Madrid'den niye kimse yok? Herhalde Avrupa'dan düştüler. Atletico 20.8 yaş ortalaması var. Bayağı İspanyolları dizmişler abi altyapıdan. Leipzig kazandı ve yine Manchester olacak işleri abi. Manchester United üst üste kaç sezondur kazanıyor. Biz Arsenal'dayken o United'dan teklif geldi ve kabul etmedik.
Orası bizim kırılma anımızdı ama takımımızı satmadık abi. Şimdi artık yeni takımımıza geçme zamanı geldi arkadaşlar. Ajax ile süremizi doldurduk. Yapabileceğimiz pek de fazla bir şey kalmadığını düşünüyorum. İyi bir teklif gelirse açıkçası gitmek istiyorum. Baksana abi, United her şeyi savurdu gitti ya. Oo, Villarreal'den Santos Carrasco mu? Allah Allah, kimmiş lan o? Oo, oo, oo. Abi Bayern Münih'e gidiyoruz arkadaşlar. Hazır. Ay ay ay, paraya bak, 119 transfer bütçesi var. Christopher Bauer, Mamadou Richard, Jamal Musiala, Gravenberch düşmüş, Tel düşmüş. Sıkıntı yok. Bunların hepsini yükselteceğiz. Yedeklerde Patrick Hasan var. Ay abi, sormama gerek yok diye tahmin ediyorum ama yine de sizlere sorsam mı acaba ya? Yok abi ya. Baksana abi, bu takım düşmüş artık ya. Takım bayağı çökmüş. Yani yedeklerde bir 81 ile 85'lik kaleci ne yapayım ben abi? Yok abi, Chelsea düşmüş. Liverpool batmış. Oo abi, birazcık da güzel bir takıma gidelim artık. Şu Şampiyonlar Ligi'ni alalım kariyerimizde ya. Bayern Münih abi, sizlerin bırakmayacağım çünkü gerçekten burada çok ciddi bir fark var. Yönetime geçiyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Okey. Ve 38-39 2038-2039 sezonu ligi kazanan. Eyvallah. Sen rahat ol. Gözü kapalı lig bizde. Abi bizim hedefimiz daha büyük. Mamadou Richard Real Madrid'den gelmiş. Teklif 73. Yürü git diyoruz. Evet, şöyle potansiyele bir göz atalım. Kaleci potansiyelli ama çok düşük. Yüksek kalecileri yok galiba bu arada. 77 diğer kalecisi var. Evet, kalecileri bayağı düşük. Musiala 35'e gelmiş. Patrick Hasan 34. Biraz yaşlı takım mı geldik? Yani genç oyuncuları da var ama overall'ları biraz düşük. Max Duhan var, ilginç. Christopher Schultz en iyisi. 119 milyon euro bütçe var abi. Biz bir şeyler yapıştırırız. Şöyle eskilerden baktığımızda oğlum Altın Ordu kan kaybetmeye devam ediyor ya. En iyi stoperlerini satmışlar ve yerine Akber Sarı gelmiş. Paraları satıyorlar abi. Yapacak bir şey yok. İyi bir gelir kaynağı yarattık kendilerine. Artık nasıl kullandıkları onlara bağlı. Ajax Leonardo Benitez almış. 72 overall başka. Helio Gomez'i 20 milyon euro satmış. Yani yürü git lan. Şaka mısın Ajax? Oğlum ben alırdım onu. Daniel Gift'a 75 overall. Neyse gel bakalım şöyle bir transfer listesine bir göz atalım ya. 80-85 yaş. Şöyle 22 yaşından aldık. 21'lik. Oo, kaleciymiş hem de ha. Okey. Kalecimizi havada kaptık arkadaşlar. Richard Jeffrey. Aa, potansiyeli yok. Oğlum hiç mi yok? Oha. Sat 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 sat.
Tito Blasquez. Abi Tyrone Parker 18 yaşında abi. Ben bunu nasıl almayayım ki? Wellington Gustavo. Of. Şöyle yapsak. 20 20 20 19 18. Ajax'ta Schlotten var. Simo Barossa. Oğlum gözüme çarptın sen. Simo Barossa. Yames Abdullahi. Uf. Simo Barossa. Ahmet Martin. Uf. Evet, telefon kaydı arkadaşlar elimden. Kulaklık takanlara bir saygı duruşu, Allah güzel gider. Şimdi şu değil de şurada Tony Parker tahmini olarak bir... Oha, kadro dolu mu? Dur, bir ilerleyelim arkadaşlar. Bir ilerleyelim. Bir ilerleyelim. Bir saniye. Bir ilerleyelim hocam. Hasan attı. Patrick attı. Bu arada kadro hiç bakmadık. <laughs> Böyle problem de var. Sen bir devam et hocam. Oğlum dur lan, Süper Kupa finaline nereye geçiyorsun oğlum, dur. Bismillah dur oğlum. Bayern Bayern. Dur tekliflere bakacağız. Ay ay 31 yaşında Arsenal'dan gelmiş. Vay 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 vay. Richard'ın teklifi duruyor. Geri kalanları abi 4.7 Berisha. Kendine iyi bak. Wolfgang Miller. Kendine iyi bak. Şimdi Christopher Bauer 110 milyon euro. Ben şimdi 110'a satsam bana bir tane forvet var mı? Pardon. Forvet. Şöyle bir göz atalım. Bir kişi kalmış. Christian Brown. Oo. Abi bu da 29 yaşında. Yani. Şöyle genç. Oo. Abi Klaus'u alabiliriz. O abi Rafael Torres'i buraya getiriyoruz. Net. Ne diyorsunuz? Başka önereceğiniz oyuncu var mı bilmiyorum ama. Abi Malaga'da 85'lik oyuncunun ne işi var abi? 87 mi? Ha buradaymış 85. Yusuf Mokoko'ya geç. Abi ben Rafael Torres'i getiririm buraya. 110'a sen... Şöyle bir bakayım. 24 yaşında abi, ben bunu net getiririm. Gel. Christopher Bauer. 31 yaşındasın. Daha arttırabiliyor mu bu arada? Yok. Uy. Mamadou Richard 29 yaşındasın. Ofansif orta sahasın. Pozisyon. MOO. Şimdi bakalım kimler var. 24'lük Lake Bele var. Espinoza var. Burada çok kurtulmuş genç var mı? Yok, genç yok. Şöyle yap, şöyle yap. Okey. Oo, Miguel Cardozo'ya bak. Uf, uçmuş gitmiş oğlum o adam.
Satacağımız oyuncu 87'lik bu arada. Ortalama bir yaşta baktığımızda Gavi veya Gavi 89 ama 34 yaşında Gavi. Ho, Arda Güler 33 yaşında. Bir Arda Güler alabilir miyiz? Arda Güler. Oo, Arda Güler'i geri getirebiliriz arkadaşlar. Şimdi bir kadroya bir göz atalım tabii. Richard'ı sattım. Bu kadroyla oynamam ben. Şimdi bir 4-4-2'ye dönmem lazım. Rafael Torres'i alacağım çünkü. O Richard'ı sattık mı bize forvet olarak Patrick Hasan 84 oynuyor. Tel de 84 oynuyor bu arada. İyi, 84 ile Tel kalabilir. Musiala sen buradasın. Klein'in yerine bir oyuncu lazım şu anda bize. Gravenberch 36'lık ne kadar idare eder? Hiçbir fikrim yok. Ama ben kaleci Jeffrey. Jeffrey burada. Klaas, Richard'ı satacağız. Arda Güler buraya gidebilir. Şurası zayıf. Şuraya bir oyuncu lazım. Forvet'e Rafael Torres'i getireceğiz. Mahmut Richards. Kendine iyi bak. Tamam. Şimdi bize... Evet, kalecilerden bu arada Herman'ı Roland Becker. Kendine iyi bak koçum. O altın orada gitti. 300K'mız oldu arkadaşlar. Bayağı da bir stoper var yedekte. Şöyle Laurent potansiyeli yok abi, belli. Christopher Schultz en iyi potansiyeli oyuncumuzdu. İki stoper, iki tane sağ bek, sağ beke de gerek yok. Max Doğan. Hadi Erik Yıldırım gitsin. Şarkı gitti. Orlando'nun potansiyeli var mı? İdare eder. Tamam. Potansiyeli çok oyuncu yok arkadaşlar. Şimdi bu bölümü burada sonlandırıyoruz. Final maçını vesaire hepsini bir sonraki bölümde yapacağız. Bir sonraki bölümü bomba gibi olacağız. Benim de şu anda açıkçası birazcık enerji olarak düşüğüm. Umarım size bunu çok yansıtmamışımdır ama yansıttıysa da kusura bakmayın arkadaşlar. Ama size de video getirmek istiyorum. Kariyer oldu herhalde bir 3 günlük bir kariyer. 3 veya 4 gündür kariyer gelmiyor. Yani 2 gündür video gelmiyor. Eğer bugün de, yani şu an izlediğiniz gün çarşamba günü. Eğer bu videoyu da yetiştiremeseydim perşembe gününe kadar video gelmeyecekti. 4 günlük bir video olmazdı. O zaman bu bölümü izlediğiniz için teşekkür ederim. Ama bir sonraki bölüm abi 322 milyon euro bomba bir transfer harcaması yapacağız. Konuşamıyorum artık. Sonunda geldim enerjimi de gerçekten. 24 saatten fazla süredir ayaktayım. Diyorum bir sonraki bölümü hazırda olun diyorum. Bu bölüm böyle biraz geçici oldu. Kusura bakmayın. Kendinize iyi bakın. Haydi hoşçakalın. Şu dakikada şöyle 24 yapalım ya. Uykuluyum ama 24 yapmaktan da hoşnut kaçma. Adios.